Merhabalar, ben Metin Kurt, kırk yaşındayım, iki oğlum var. Ee, ben burada e, bedenin sesi olan duygularla tanıştım. Duygular gerçekten bedenimizin sesiymiş. Oradan bize fısıldıyor, sesleniyor, bağırıyor, çığlık atıyor, çırpınıyor ama biz görmemezlikten geliyoruz. Bunun da sonra e, acısını, e, sancısını çekiyoruz. Burada çok farklı deneyimler gördüm. Ağlamam diyen insanları, yıllardır ağlamayan insanlar içini boşaltıyor. Mutsuzum diyen insanlar kahkahalarla ayrılıyor. Burada ağlasan da gülsen de bulduğun en güzel şey iç huzur. Bu çok büyük bir mutluluk. Eğitime gelince bu eğitim gerçekten benim için böyle muhteşem bir örgü gibi. Yani kalın şişle örülüyor. Biraz hissettiriyor kendini ama ince tığla üzerine o kadar güzel bir motif dik- dikiyorlar ki işte orada huzuru görüyorsunuz. Ben bu eğitimi hazırlayan herkese çok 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 teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.